Merhaba arkadaşlar. Bu videomda güç I G B T'lerinin sağlamlık testi nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Elimde Mitsubishi marka C M dört yüz D Y yirmi dört A model bir I G B T var. Bunlar elime, e, geldi. Ben ölçümünü yaptım. Birisi arızalı, birisi sağlam. Öncelikle üstünde bulunan, e, pinleri inceleyelim. Gördüğümüz gibi gate ve emitör uçları var. G bir, E bir ve E iki, G iki. Üstünde de bağlantı terminalleri C iki, E bir, E iki ve C bir. Bu terminallerin ve pinlerin ne işe yaradığını datasheet'inden, e, I G B T'nin datasheet'inden görebiliriz. Burada zaten her I G B T'nin, e, datasheet'i vardır ve bir devre şeması diyagramı bulunur. Burada ne işe yaradığını görebiliyoruz. İşte I G B T ve MOSFET'lerden oluşmuş. E, diyotla pardon, diyotlardan ve MOSFET'lerden oluşmuş bir I G B T yapısı görüyoruz. Burada ölçerken ölçme aletimizin, e, kısa devre ucunu al-, alıyoruz. Sonra buradaki, e, uçlardan öncelikle diyotların sağlamlıklarını ölçeceğiz. Daha sonra ise gate, e, emitör uçlarını polarlayarak MOSFET'lerin açmasını sağlayacağız. Bu şekilde ölçüm gerçekleştireceğiz. Ölçüm aletimizin kademesini kısa devre kademesine aldık. Daha sonra ölçüm yapmak istediğimiz uçları belirliyoruz şimdi. Şimdi, e, bizim ölçeceğimiz üç uçlar öncelikle, e, bu diyotlarımızı ölçeceğiz. Bunun için de bu diyotu ölçmek için C iki E bir ucundan kırmızı uç C iki E bir ucuna, eksi uçta siyah uçta C bir ucuna tutarak bu diyotumuzun sağlamlığını ölçeceğiz. Daha sonrasında ise bunu diyot kademesinde de yapabiliriz. Fakat, e, zaten kısa devre kademesinde de değer gördüğümüz için diyot kademesine almaya gerek yok. Bu diyotu ölçmek için de E iki kırmızı prob, C iki E bire de siyah probu tutarak ölçüm gerçekleştireceğiz. Şimdi diyotları ölçmek için öncelikle birinci diyotu ölçmek için E ikiden C iki E bire tutuyoruz. E ikiden C iki E bire. Birinci diyotumuz sağlam bu I G B T için. Diğer diyotu ölçmek için de C iki E birden kırmızı uç C iki E birde buradan C bir ucuna tutuyoruz. Bu diyodumuz da sağlam.
Bu diyotlar aslında birbirine bağlı. E ikiden datasheet'ten e, gördüğümüz gibi E ikiden başlıyor. C bire doğru gidiyor. Bu ikisini tuttuğumuzda iki diyotun toplamı, biraz önceki ölçtüğümüz değerlerin toplamı yedi yüz. Buradan da direkt görebiliriz aslında. Tek tek ölçmek yerine E ikiden C bire tutarak e, toplamda yedi yüz gibi bir değer görürsek üç yüz üç yüz, üç yüz elli üç yüz elli toplamı oluyor ve bu diyotların sağlam olduğunu görebiliriz. Tam tersine tuttuğumuzda bir değer göremeyiz. Çünkü diyotlar geri iletmediği için bir değer görmememiz gerekiyor. Şimdi sıra MOSFET'leri ölçmede. MOSFET'leri ölçmek için G bir E bir ucumuzu öncelikle polarlıyoruz. Ters tuttuğumuzda bip sesi duyarız zaten multimetreden. Bunun açma kapama yaptığını görebiliriz böylece. G bir E bir ucuna tuttum. Daha sonrasında G iki, G iki, E iki ucuna tuttum. Şimdi MOSFET'lerin açıp açmadığını göreceğiz. Datasheet'ten gördüğümüz gibi e, diyot tek taraflı iletim yapıyor. Mesela E ikiden e, biraz önce ölçtüğümüz gibi C iki E bire tuttuğumuzda diyotumuzun değerini görüyoruz. Normalde tam tersi tuttuğumuzda bir değer görmememiz gerekiyor. Fakat biz ucumuzu açtığımız için G bir E bir ucumuzu polarladığımız için burada da bir diyot gibi bir değer görmemiz e, gerekiyor. üç yüz yetmiş değerini gördük. Yani bu MOSFET'imiz de sağlam. Diğerini de polarlamıştık zaten G iki E iki ucunu. Diğer ucun bulunduğu e, MOSFET'i de ölçeceğiz. Onu da <coughs> e, normalde C iki E bir C bir ölçmüştük. Bu normal e, pardon C iki E birden C bire ölçmüştük. Bu normal diyotumuzun değeri. Tam tersi ölçtüğümüzde polarlama yapıp da e, MOSFET'in değerini bulmuş oluyoruz. Bu ikisinin toplamında deminki gibi diyotların sağlamlığını ölçmek için E ikiden C bire tuttuğumuzda yedi yüz işte toplam değerini gösteriyordu. Bunda da aynı şekilde ikisinin toplam değerini tam tersi tuttuğumuzda C birden E ikiye toplam değerini göstermiş oluyor. Yani hem MOSFET'ler hem diyotlar sağlam. Bu I G B T'miz sağlam. Aynı işlemleri diğer I G B T'mize uyguladığımızda e, bu sefer kısa yoldan yapacağım. Ne demiştik? E, tek tek diyotları ölçüyorduk. Bu iki diyotu aynı anda ölçmek için ne yapıyoruz? E ikiden kırmızı prob E ikiye, siyah prob da C bire tutuyoruz. Burada eksik değer gördük. Normalde ne olması gerekiyordu? yedi yüz gibi bir değer olması gerekiyordu. Yani ben buradan e, şunu çıkarıyorum. Diyotun birisi patlamış. Kısa devreye düşmüş.
Genel arıza da zaten bu şekilde oluyor. Bunlar bana dışarıdan, ikisi de arızalı olarak geldi. Fakat bunun ben arızalı olmadığını gördüm. Bu arızalı. Bunun da arızası nerede onu bulabiliriz. Neresi arızalanmış? İşte bu sefer e, ilk başta yaptığımız gibi tek tek gidiyoruz. Öncelikle E iki ucundan <coughs> C iki E bir ucuna tuttuğumuzda buranın kısa devre olduğunu, yani diyotun birinin kısa devre olduğunu görmüş olduk. Yani bu arızayı gördükten sonra aslında diğerlerini kontrol etmenin bir manası yok. Bu I G B T'imizin arızalı, bu I G B T'imiz de sağlam. Arızalı olan I G B T'imizin e, üst kapağını açtım. Hem merak edenlerin içini görebilmesi için hem de e, arızamızın ne tür bir arıza olduğunu görebilmek için. Gördüğümüz gibi yarı iletken yapısı zarar görmüş. Siyahlaşma oluşmuş. Yine bu sektörlerde de e, delinmeler olmuş. Bunu açmak için üstteki vidaları, dört tane vidayı ve e, bağlantı terminalleri yukarı doğru kaldırdıktan sonra kapak zaten geliyor. Aslında arıza tespiti bu şekilde de yapılabilir. Sağlıklı olmaz fakat en azından içinde bir bozulma var mı görülebilir. Ama gerek yok. E, yaptığımız gibi multimetre ile de kolay bir şekilde içini açmaya gerek duymadan e, zaten arızayı tespit edebiliyoruz. Bu ve bunun gibi e, benzeri I G B T'lerde bu ölçüm tekniği uygulanabilir. Fakat e, bazı I G B T'lerde bu şekilde üst kapak açılmaz. İçi herhangi bir şekilde gözükmez. Bunun için ya ölçüm aletiyle e, ölçüm yapmak gerekir. Bazılarında da o da yeterli değildir. Ölçüm aletiyle de ölçüm yapamayız. Ancak e, I G B T'ye göre bir aparat kurup o aparatta test etmek gerekebilir.